Evet gençler, en son Büyük Selçuklu Devleti'ndeki savaşları ve Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılış sebeplerini görmüştük. Şimdi sırada ilk Türk İslam devletlerinde, yani şu andaki gördüğümüz Karahanlılar, Gazneliler ve Büyük Selçuklu Devleti'ndeki yönetim sistemi nasıldı? Ordu, askerlik, eğitim nasıldı? Bunlara bakacağız. Öncelikli olarak devlet yönetiminde hükümdarın yasama, yürütme ve yargı yetkileri var. Yasama ne demek, yürütme ne demek? Yasama, yasaların hazırlanma yetkisi demek. Yani o dönem içerisinde doğrudan toplumun, devlet kademelerindeki yöneticilerin uyması gereken kurallar hazırlanıyor. Biz buna yasama adını veriyoruz. Yürütme, bu kuralların uygulanmaya başlanma sürecini ifade ediyor. Yargıda adı üzerinde adalet sistemini temsil ediyor. Hükümdar bu üç yetkiye de sahip. Yasama, yürütme ve yargı yetkisini doğrudan devlet yönetiminde kendisinde topluyor. Hükümdarın devlet yönetimindeki diğer bir etkisi, alt maddeye baktığımızda orduyu komuta edebilmek. Çünkü hükümdar eğer ordunun başında etkili bir yönetim gerçekleştirirse tüm savaşlar, bunun yanı sıra askerin moralinin yükselmesi doğrudan hükümdarla beraber sağlanacak unsurlar. O yüzden hükümdar orduyu burada doğrudan yönetmek, ordunun moralini yükseltmek ve ihtiyaçlarını karşılamak görevlerini yapmak zorunda. Diğer bir madde halkın huzur ve refahını sağlamak. Şimdi yönettiğin halkın tüm içeriğini bilmek zorundasın. Hangi konulardan halk şikayetçi, hangi konulardan memnun. Bunları çok iyi tespit etmek zorunda ki huzur ve refahı sağlayabilsin. Dolayısıyla devlet yönetiminde halkın nabzını iyi tutması lazım. Bunlar doğrudan hükümdarın görev ve sorumlulukları arasında. Peki genel olarak baktığınızda hükümdarların kullandığı ünvanlar ne? Mesela Karahanlılar, özellikle Karahanlılardan alıyorum. Neden? Çünkü İslamiyet'i resmi din olarak kabul eden, Türkçe'ye ve Türk kimliğine sahip çıkan en önemli Türk İslam devletlerinden birisi. Karahanlılar'da hükümdar Han, Hakan, Kara, Buğra, İlik gibi ünvanları kullanıyor. Bunların hepsinin ortak bir anlamı var. Yani saygıdeğer kişi, hükmeden, başta olan kişi anlamlarında kullanılıyor. Ülke yönetiminde de Türk geleneklerini Karahanlılar devam ettiriyor ve ikili yönetime esas alıyorlar. Yani doğu ve batı olmak üzere ülke iki şekilde yönetiliyor. Bunun olumlu ve olumsuz özelliklerini biliyoruz. Olumlu özelliği devletin yönetimini kolaylaştırması, olumsuz özelliği ise zor zamanlarda, zor günlerde taht kavgalarına sebep olması.
Eski Türk geleneğinde olduğu gibi Hakan'ın ölümünden sonra hanedan üyelerinin arasında taht kavgaları var. Yani Türk devletlerinde çözümlenemeyen, bir türlü halledilemeyen meselelerden birisi bu taht kavgaları. Dolayısıyla devlet yönetiminde doğrudan devleti zor duruma düşürüyor, yönetim sistemini zayıflatıyor. Hanedanın üyeleri arasında Karahanlılar başta olmak üzere tüm Türk İslam devletlerinde taht kavgaları yaşanıyor. Peki Karahanlılarda saraya ne adı veriliyor? Ordu adı veriliyor. Çünkü saray o dönemde doğrudan savaşı, doğrudan devletin başını temsil ettiği için ordu olarak adlandırılıyor. Hakan'ın yaşadığı yer aynı zamanda devletin merkezi. Saraya kapı adı da veriliyor. Yani Hakan'ın bulunduğu devlet merkezi anlamında. Peki Karahanlı Sarayı'ndaki önemli görevliler kim? Hacip, bunlar saray görevlileri. Sarayın içerisinde görev yapan kişiler, hükümdara yakınlar. Hacibül Hüccap saray görevlilerinin başı olarak görev yapıyor ve diğer bir alanı da hükümdarla halk arasındaki iletişimi sağlamak. Diyelim ki herhangi bir sorun yaşandı, hükümdara bir şikayet iletilmek isteniyor. Doğrudan Hacibül Hüccap devreye giriyor ve o şikayetleri not aldıktan sonra hükümdara iletiyor. O yüzden saray görevlilerinin başı olarak adlandırıyoruz. Kapıcıbaşı adı üstünde kapıcıbaşı, yani sarayın korumasını gerçekleştiren hükümdarı ve diğer devlet adamlarının güvenliğini sağlamakla görevli olan kişi. Diğer bir kişi silahtar, adı üstünde sultanın silahlarına bakmakla görevli olan kişi. Alemdar, Alemdar'ın anlamı devletin bayrağını taşıyan, devletin bayrağına sahip çıkan anlamında kullanılıyor. Bu dönem içerisinde savaşlara gidilirken veya elçi ziyaretleri yapılırken doğrudan atların üzerinde devletin bayrağını taşıyan, hükümdarın yanında görev yapan, devletin bayrağını taşımakla görevli olan kişiler. Aşçıbaşına baktığımızda adı üstünde aşçıbaşı sarayın mutfağından sorumlu olan kişiler. İlbaşı sarayın atlarının bakımını sağlayan kişiler. Doğrudan atlar Türklerin savaş açısından en önem verdiği hayvanlardan birisi olduğu için bu dönemde hayvanların bakımına özellikle dikkat ediyorlar. Doğrudan atların bakımı için ilbaşı görevlendiriliyor. Camedar Sultan'ın elbiselerini hazırlamakla görevli. Neden? Çünkü bu dönem içerisinde elçilerin ziyaret edilmesinde olsun, devlet adamlarının bizi ziyaret etmesinde olsun, sultanın kıyafeti önemli. Yani doğrudan devleti temsil ettiği için giymiş olduğu kıyafetlere ayrıca özen gösteriyorlar. Camedar doğrudan sultanın elbiselerini hazırlamakla görevli.
Karahanlıların genel yapısından bahsettik. Peki Büyük Selçuklu Devleti ne yaptı bu süreçte? Biliyorsunuz Karahanlıları bu devletlerden ayıran çok önemli bir özellik var. Türkçe'ye ve Türk kimliğine sahip çıkmaları, özgün yapılarını yani kendilerine özel yapılarını korumuş olmaları. Türk İslam sentezini yani uyumunu en iyi sağlayan devletlerden birisi. Peki Büyük Selçuklular ne yaptı? Şimdi devlet teşkilatını oluştururken Gaznelileri ve Abbasileri örnek alıyorlar. Dolayısıyla önceleri yabgu unvanını kullanıyorlardı. İşte önemli kişi, hükmeden kişi anlamında. Ama bir süre sonra Selçuklu hükümdarları özellikle Tuğrul Bey döneminden itibaren Sultan ünvanını kullanmaya başladılar. Şimdi sizce neden Tuğrul Bey döneminden itibaren kullanıldı bu ünvan? Çünkü hatırlayalım, o dönemde Abbasiler Büyük Selçuklu Devleti'nden yardım istemişti. Tuğrul Bey yardım etti. Bunun üzerine Abbasi halifesi Doğu'nun ve Batı'nın sultanı unvanını verdi. Şimdi bununla beraber Türkler İslam dünyasının siyasi açıdan lideri konumuna geldiler. O yüzden Tuğrul Bey kendi döneminden itibaren Abbasi halifesinin onu Doğu'nun ve Batı'nın sultanı ünvanı olarak adlandırmasıyla dedi ki o zaman biz de bundan sonra eski ünvanları bırakalım, sultan ünvanını kullanmaya başlayalım. Buna yorum yaptığımızda bu Büyük Selçuklu Devleti'nin İran Arap kültüründen özellikle etkilendiğini, buna bağlı olarak kendi kültüründe oluşturduğunu gösterir. Yani buradaki Arap kültüründen etkileniyoruz ve sultan unvanını bu şekilde kullanmaya başlıyoruz. Peki sultan unvanını ilk kez kullanan kimdi? Gazneliler'de. Onlar da biliyorsunuz farklı etnik yapıya sahiplerdi. Dolayısıyla Büyük Selçuklular da kendi dönemlerinde sultan unvanını kullanıyorlar. Türk İslam devletlerinde hükümdarlık sembolleri neler? Yani bir hükümdarın hükümdar olduğunu gösteren, herkesin ona itaat etmesini sağlayan semboller neler? Birincisi sol tarafta bakalım, hutbe okutmak. Yani hükümdar olduğuna dair hutbeyi doğrudan bu süreç içerisinde okutuyor. Dini açıdan da hocaların, dini açıdan da alimlerin onay verdiği bir hükümdar başa geçerek hutbe okutuyor. Yani hutbe okutmasının anlamı şu: bana alimler, dönemin önemli hocaları, din hocaları onay verdiler.
Devlet yönetiminde de bana destek veriyorlar. Askerlerim de benim yanımda. Dolayısıyla ben artık hutbemi okutuyorum. Yani herkese duyuruyorum. Bundan sonra hükümdar benim. Kurallarımız bunlar diye doğrudan aktarıyor. Hutbe okutmak önemli bir hükümdarlık sembollerinden birisi. Çünkü düşünün, hakimiyetini doğrudan halka bildiriyorsun. Alimleri, devlet adamlarını ve askerlerini de yanına alarak hareket ediyorsun. Diğer bir hükümdarlık sembolü bayrak. Bayrak bir devletin en önemli unsurlarından birisi. Görmüş olduğunuz sembol de Büyük Selçuklu Devleti'nin. Çift başlı kartal. Burada doğuyu ve batıyı sembolize ediyor. Kartal burada özellikle hakimiyetin, gücün, keskinliğin sembolü olarak görülüyor. Üzerinde de dikkat ederseniz ok ve yay var. Yani biz doğuda ve batıda hakim olan bir devletiz. Gerekirse bayrağımızı, ülkemizi korumak için de savaşa hazırız anlamında bir sembol olarak kullanılıyor. Diğer bir hükümdarlık sembolü taht. Adı üstünde, bunu açıklamaya gerek yok diye düşünüyorum. Diğeri taç, hükümdarın başına takması ve bununla beraber de sembol olarak kullanması. Diğer bir unsur da para bastırmak. Bu mesela önemli. Para bastırdığında hükümdar şunu yapıyor. Genellikle paraların üzerinde hükümdarın başa geçtiği tarih yazılır. Şu tarihte başa geçti diye. Hatta bazı hükümdarlar paranın ön gözüne kendi resmini, arka gözüne de eşinin, yani hatun olarak bildiğimiz eşinin resmini bastırır. Mesela günümüzde yapılan araştırmalarda paraların hangi döneme ait olduğu nasıl bulunuyor? Üzerinde tarihler yazılı. Bakıyorlar şu şu tarih. Bu tarihte kim var Selçuklu'nun başında? Alparslan var. O zaman bu Alparslan dönemine ait bir para diye sonuca ulaşılıyor. Dolayısıyla bu saymış olduklarımız önemli hükümdarlık sembolleri doğrudan Türk İslam devletleri tarafından kullanılıyor. Evet, defterlerimizi açabiliriz. Öncelikle başlık atalım. Türk İslam Devletlerinde devlet yönetimi. Başlığı tekrarlıyorum. Türk İslam Devletlerinde devlet yönetimi. Paragraf halinde yazacağız. Türk İslam Devletlerinde hükümdarların yasama, yürütme ve yargı yetkileri vardı. Hükümdarın en önemli görevleri orduyu komuta etmek, halkın huzur ve refahını sağlamaktı.
Şimdi bir alta geçip yeni paragraf yapalım. Karahanlılarda hükümdarlar Han, Hakan, Kara, Buğra, İlig. İlig'in sonu K ile değil G ile. Giresun'un G'si. Buğra ve İlig ünvanlarını kullanırlardı. Ülke yönetiminde Doğu-Batı yönetimi olarak bilinen ikili teşkilat benimsenirdi. Eski Türk geleneğinde olduğu gibi Hakan'ın ölümünden sonra hanedan üyeleri arasında taht kavgaları yaşanırdı. Karahanlılar'da Hakan'ın yaşadığı saray aynı zamanda devletin merkeziydi. Saraydaki önemli görevliler şunlardı. Şimdi alta geçip maddeler halinde yazalım. Hacipler, iki nokta üst üste, hacipler, saray görevlileridir. Bir alta geçtim. Hacibül Hüccap, saray görevlilerinin başıdır. Bir alta geçtim. Kapıcı başım saray korumasıdır. Bir alta geçtim. Silahtar, sultanın silahlarını taşımakla görevlidir. Bir alta geçiyoruz. Alemdar, devletin bayrağını taşımakla görevlidir.
Bir alta geçtim. Aşçıbaşı saray mutfağından sorumludur. Bir alta geçtim. İlbaşı saray atlarının bakımından sorumludur. Alta geçtim. Camedar sultanın elbiselerini hazırlamakta görevlidir. Sultanın elbiselerini hazırlamakta görevlidir. Alta geçip paragraf yapalım. Büyük Selçuklu Devleti ise devlet teşkilatını oluştururken Gazneliler ve Abbasileri örnek almışlardır. Önceleri Yabgu unvanını kullanırken Tuğrul Bey döneminden itibaren Sultan unvanını kullanmaya başlamışlardır. Bu da Arap kültüründen etkilendiklerini gösterir. Şimdi alta geçip son yazacağımızı belirtelim. Türk İslam devletlerinde hükümdarlık sembolleri şunlardır diyerek slaytta ve videoda yer alan sembolleri sıralayabilirsiniz. İşte bayrak, taht, para bastırmak, hutbe okutmak ve taht şeklinde bu sembolleri sıralamanız yeterli. Bu haftaki konumuzu da tamamlamış olduk. İyi çalışmalar hepinize.